Merhaba sevgili dostlar, programa hoş geldiniz. Bugün sizlerle döviz ve altın değerlendireceğim. Tabii ki başında söyleyeyim, bunlar sadece benim kendi görüşlerim, kendi değerlendirmem, yatırım tavsiyesi değildir. Bunu bütün yorumcular söyler. Ben de altını çizerek söylüyorum. Ve uzun zamandır da zaten döviz ve altın videosu çekmiyordum. Çünkü piyasalar çok karışıktı. Nereye gideceği, ne olacağı, ne zaman ne olacağı hiç belli değildi. Ve biraz piyasalar duruldu. Sizler de bildiğiniz gibi geçtiğimiz günde, yani geçen hafta 20 Ağustos Perşembe günü Merkez Bankası faiz artırımına gitti. Zaten gidecekti. Herkes biliyordu faiz artırımı yapılacağını ama kimsenin beklenmeyeceği bir şekilde Merkez Bankası 750 baz puanlık faiz artırımına gitti ve piyasaları herkesi ters köşe yaptı. Yani Merkez Bankası şöyle bir yumruk vurdu. Herkesi şöyle bir silkti sevgili seyirciler. Tabii ki bu saatten sonra ne olacak? Değerlendirmek lazım. Tabii herkes farklı bir yorumlar yapıyor. Sizler gördüğünüz gibi işte birini açıyorsunuz o farklı söylüyor. Birini açıyorsunuz o farklı söylüyor. Tabii ki sizler herkesi farklı farklı değerlendirip veya dinleyip ona göre kendiniz harmanlayabilirsiniz. Kimsenin yani şeyine kapılmayın. Yani benim de görüşüme kapılmayın. Herkesten bir şeyler kapın. Yani bir arı misali her çiçekten bal alın. Ondan sonra kendi kararınızı kendiniz verin diyorum. Ve sözlerime başlıyorum. Evet sevgili seyirciler, dediğim gibi geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası 750 baz puanlık bir faiz artırımına gitti. Sevgili dostlar, Merkez Bankası da talimatlarını bankalara sıraladı. Bu talimatlar neden gerekiyordu? Şu amaçla gerekiyordu. 20 Ağustos gecesi ile resmi gazetede yayınlanarak 4 tebliğ kararı çıkardı sevgili seyirciler Merkez Bankası. Bu dövize dönüşümlü KKM hesaplarına uygulanan Türk lirası payına göre indirimli kıymet tesis uygulamasına son vermiştir. Bugün itibariyle, yani bugün itibariyle, hatta bugün değil dün itibariyle de, yani dün neydi? 28 Ağustos günü itibariyle de yürürlüğe girdi ve bankalar talimatları iletti. Bu hazine sevgili seyirciler çok büyük yükü vardı bu KKM'nin. Bu yük olduğu için bu fatura Merkez Bankası'na kesilecekti. Yani Merkez Bankası'na kesilmemesi için de Merkez Bankası 750 baz puanını artıraraktan bu yükü üzerinden atmış oldu. Bankalar üzerinden atmış oldu. Evet.
Ya o yüzden dolar 27,5 seviyesindeydi. 27,5'un altına indi. Yani şu anda 26,5 27. Evet sevgili dostlar. Şimdi benim burada anlatmak istediğim şu. İşin özü. Yani şimdi yani ben de bir sürü notlar aldım. O kadar terimler var ki yani işte arkamda gördüğünüz işte grafikler var, iniyor çıkıyor. Yani ben buralarını çıkardığım, cımbızı içinden çektiğim, yani sizlere de böyle halk diliyle anlatabileceğim birkaç cümle söyleyeceğim sevgili dostlar. İşin özü de bu. Yani şimdi burada Merkez Bankası tedbirini aldı. 4 tane de yani talimatlarını verdi, sıraladı. Bankaları da böyle bağladı. Piyasa ters köşe yaptı ve dedi ki arkadaş piyasanın oyuncusu benim. Piyasayı ben ne dersem olur dedi. Ve yılbaşına kadar tahminim doları 30 lirayın üzerine çıkarmayacaklar. Benim aldığım, buralardan aldığım şey. Yani tabii ki çok anormal bir şeyler olabilir. Afetler olabilir, sınır ötesi başka şeyler olabilir. Onlara bir şey diyemeyiz. Ama normal aktivitede giden, yani her gün normal giden olayda, hani araba normal gidiyorsa doları 30 liranın üzerine çıkarttırmayacaklar. Ve 1 Ocak itibariyle de 35-30-35 seviyeleri konuşulacak. Şu anda dolar 26,5, 27. Yani buralarda gezinecek dolar. Belki zaman zaman 27 üzerine çıkacak ama normal şey fiyat bu arkadaşlar. Benim kendi görüşüm. Evet, benim size anlatmak istediğim bu sevgili seyirciler. Doları tamamı tedbirler alındı. Yani çok üzeri çıkışlar yapılmayacak. Ha olur ya 30 lira birden çıkar. Yani lütfen sazan gibi atlamayın. Çünkü atlarsanız tekrar 27'ye gelecektir. Yani bu benim görüşüm tabii. Ama tabii ki bu siz farklı düşünebilirsiniz. Alabilirsiniz. Hayır arkadaş sen çok bilmiyorsun. Biz daha iyisini biliyoruz. 35 lira 40 lira olacak dersiniz. Buralardan alırsınız. O sizin görüşünüz. Aynı zamanda sevgili dostlar sizlerle de çok uzatmayacağım yine. Altında ne olur diye soracaksınız tabii ki. Altında da sevgili dostlar 1950 2000 dolar ons geçilmediği sürece ben altında da yani şeye kadar yılbaşı veya seçime kadar yatay seyirde devam edeceğini düşünenlerden birisiyim. Yani bu seviyede işte bugün 1 lira, 2 lira çıkacak, yarın 2 lira düşecek, 3 lira çıkacak, 2 lira düşecek gibi. Yani çok ben hareket beklemiyorum. Çok anormal bir şey olmadığı sürece. Evet. Bilmem anlatabildim mi? Sevgili dostlar, kışın yani işini uzatıp da uzatıp da bir anlamı yok. Bir iki cümleyle söyledim. Dolarda işte 750 baz puan artırım yapıldı. Doların önüne geçildi.
Yükselmemesi için tedbirler alındı. Ya tedbirler alınmasaydı evet dolar gidebilirdi. Altın onsunda da aynı şeyi bekliyorum. Altın onsu tetikleyen bir şey yok. Sadece altın dolar bazında dolar yükselirse TL bazında yükseleceğini düşünenlerden birisiyim. Olmasa da yatay seyirde devam edecek. Ve çok da ani yükseliş olur, bir şeyler olursa sazan gibi de atlamanızı istemiyorum. Size tavsiyem bu sevgili dostlar. Evet, sözlerimi burada bitiriyorum. Bugün 29 Ağustos günlerden salı.
2023.
Yarın 30 Ağustos Zafer Bayramımız. Zafer Bayramımızda herkesin, Türk ulusunun, tüm İslam aleminin, Türkiye'nin bayramı kutluyorum diyorum. Sağlıklı günler diyorum. Hoşça kalın.